Tut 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 tut. Aa, video başlamış. Merhaba arkadaşlar. Ben sizlerle beraber Neighborville gizemlerini çekeceğiz. Uzun zamandır ama maalesef son üç tane, bir tanesi hariç, yani sarımsak gizemi. Onu zaten son şu herkes çekmiş. Hay ben Hay ben senin oyununa ya. Beni zombi yaptı. Tekrar yapacağım mesela kendime. Hop hop hop. Heh. Birinci gizemimiz bu. Bezelyeleri de yapabiliyoruz. Hop. Hemen geldik. Şurada sarımsak var. Aldım. Koşuyoruz, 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 koşuyoruz. Eğer aşağıda ben daha net görmüştüm. Ama bu sefer biz yaptık. Geldi. Bakın. Dev sarımsak.
Zoomlayayım mı oraya?
Sumla.
Gitti.
Ama gitti.
Hı.
Sarımsağı görüyoruz. Ben dışında falan görmüştüm. Yani burada da o gizemin saklamaları gerçekten bayağı iyiydi. Şimdi benim bulduğum ikinci gizeme geçelim. Sonra fındık gizemine geçeceğiz. Bu Hadi arkadaşlar bu iyi ya. İçinde pamuk var. Benim arkadaşımın ismine benziyor. Pamuk işte. Yani böyle üflersin sonra şeyleri yok olur falan var ya. Ondan. Bu ne? Lahana mı yoksa
Wildflower.
white flower?
Vahşi çiçek gibi bir şey.
White.
Yabani çiçek.
Yabani çiçek. Hmm. İlginç. Hem bu karakterle korkak olduğunu düşünüyorlar. Ama ben değilim. He, gizem şöyle. Ben arkadaşım bottanla oynarken tam bottanla öldürecekken burada geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bottan beni görmüyordu. Ben arkasından geldim. Şuradan bunu çıkarttım. Ya ama olması gerekiyordu. E, bir şekilde bunun içine girmiştim. Ben Lime. Arkadaşlar bak böyleydi. Ben böyle bir yere girdim. Fotoğraftan ben bunun fotoğrafını iyi ki çekmişim. Videoda göstereceğimi bilmiyordum. Yani rastgele çektim. Ben burada tam bottanın arkasından sinsice gelerken bum diye patlayacakken işte bu anla karşılaştım. Gerçekten böyle bir şey olduğuna inanamadım. Zaten onun içinde biraz gözüküyor.
Bir daha dene.
Bir daha deneyeyim, bir daha deneyeyim. Hiç kimse gelmezse. Ah, yok olmuyor. Aa, içini gördünüz mü?
İçini zaten şeyde gördünüz bilmiyorsunuz.
Hı hı.
Hiçbir şey yokmuş. Depo bile yokmuş. Oyuncakları nereden getiriyorsun? Yey! Senin kafa biraz patlamış galiba. Zaten arkadaşlar öğretiyorum. Her kanal gibi ben de öğreteyim. Hemen bunu yaptık. Bak bir şey oldu. Bunu diğerleri görmüyor ama. Bu sadece o dansı yaptığınızda siz görebiliyorsunuz. Diğerleri bana dans yaptı. Benimle arkadaş olmayı zannederken aslında siz günün iyisi yapıyorsunuz. Ve arkadaş olma dertleriyle uğraşıyorsunuz yani. Böyle. Sorun nerede bu arada? Aa, en tehlikelisi. Bir de public'teyim. Sinsi olmam gerekiyor. Sinsi Uraz.
Hı.
Sinsi Uraz karakteri açıldı. Kaç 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 kaç. Kaç. Kimler var be? Ben public'te miyim?
Hı hı.
Ana private'mışım.
Evet. Private'deyiz.
Ana iyi ki private atmış. Sinsi Uraz karakteri kapandı. Pardon kapanmadı, o çok güzel bir karakterdi. Hemen şu tarafa. Hoppa! Yani oha! Ben kameramana bakarken bu sefer sana kameraman diyeceğim. Monitörmüş. Tüh ya sabır. İnsan sollayıcı bura neler yaptırmaz be. İşte bunlar bir YouTuber'ın hikayesi. <laughs> Gaza geldim, film çekeceğim. Film çekeceğim.
Burayı yaptık mı?
Ne? Ana! Oğlum benim kafa gitmiş lan. Ben iki saattir o tarafta dolaşıyorum. Sanki bir gizem yapmıyormuş gibi. Oluyor ama ben de pek emin değilim. Bir tane kişiden gördüm, arkadaşım mı değil mi belli değil.
Oh, iyi ki private değil. Dedi. Gizem çekiyorum diye galiba. İşte bak gelmiyor.
Kaldı mı başka? Bir tane de yukarı.
Aha yaptı yaptı. Hayır yok.
Oldu mu?
Parıltılar çıktı.
Tamam.
Siz de böyle. Oo, esrarengiz şeyler fıldırıyor. Işıklar. Esrarengiz kasabada böyle şey vardı. Sonra buradan buraya açıp ki, kitap şey yapıyoruz.
Hmm.
Kitap geliyor, kitabı okuyoruz. Esrarengiz kasabaya gidiyoruz. Oradaki yaratık bizi kovalıyor. Sonra istediklerini yapıyor. Sonra da cehenneme düşüyoruz. Şimdi hemen bakalım bu ne mi? Bu ne mi? Bu ne mi? Var mı?
Bakayım. Burada değil galiba. Kaydır.
Yok. Burada da değil.
Bir daha kaydır bakalım. Nerede görmüştük onu biz ya? Ha, sağ. Bu.
Bu. Bu ne mi?
Bu fındık geçer mi oradan ya?
Dedi. Ben de bilmiyorum. Söyleme. Sürpriz olsun takipçilere. Aha da geldik. Şu tarafı gel.
Oradan nasıl geçirdi onu ya?
Heh, şu tarafta. Aa!
Aa, geçtik.
Ana! Aa!
Nereye geldik? Geri dön.
Çabuk ölme! Ölme ölme!
Fazla gitme, dur. Bir etrafı görelim burada biraz.
Oha!
Nereye geldik ya? Bir dakika, şunu zoomlamam lazım.
Nereye geldik? Bir dakika. Ah! Mesajla konuşalım. Yorum atın, ben de cevap vereyim. Şu an
Peki geri dönebiliyor musun?
e, dönün.
<laughs> Geldiğimiz yeri göster.
No.
Aa, bak burada büyük bir yer de var.
Evet.
Kenardan kenardan gitsek.
Uraz öldü. Yorumları atın. Bu kadardı. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Görüşürüz. Bay bay. Oğlum bize bir de marketten kalbi alsanıza. Bay bay. Teşekkürler kameraman moderatör. Heh. Canlandım. Haydi görüşürüz şimdilik. Buradan nasıl çıkacağız? Şurada büyük bir delik var demiştin.
Ama dışarıdan görünüyor. İçeriden gözükmüyor.
Evet.
Bir daha gitsene oraya.
Bir daha gidelim.
Oradan girmeye çalışalım bahçeye. Ha, bakın, değil mi?
Ama gidilmiyor.
Buradan git. Allah Allah. Çok ilginç.
Zaten buraya oradan nasıl gireceğiz? Yani o kocaman delik oyun hastaslık olmaz mı?
Peki ken-
Şimdi E A bunu gördüğü zaman hemen o bug'ı gör.
kenarlardan gidebiliyor muyuz bir yerlere? Şuradan duvar dibinden fazla açılmadan.
Bu kadar mı gidiyor? Aa, geriden geriden. Geriden.
Hop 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 hop. Sek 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 sek. Hop.
Evet. Değişik bir gizem keşfettik.
Hmm, ah.
Bir şey daha soracağım.
Ne?
Sola dön bakayım. Orada bu kayayı görüyorduk dışarıdan.
Ne?
Ama bir bu sola dön. İleride bu kayadan var mı bir tane?
Hangi kare?
Bak şu kaya var ya, dışarıdan bu kaya gözüküyordu.
Bu mu?
Ha, bir arkanı dön. Ha, ileride yok mesela, bak gir şimdi.
Girdim.
Bak o sola git. Solda o kaya görünüyor, anladın mı?
Hı hı.
Yani olduğumuz yeri boyut olarak geriden gösteriyor. Kayanın normalde bu tarafta olması lazım.
Hı?
O kayanın bu tarafta, geldiğimiz yerin sağında o bak. Dikkat et. Bak kaya burada, gördün mü? Ama dışarıdan bakınca kaya ta solda görünüyor. <laughs>
Bak.
O zaman zamansal bir...
Bak.
Orada da mı var bir tane?
Evet.
Ha.
<laughs> Enayi hiçbir gizem çözemedi. Ancak Uraz çözebilir. Bu da aklının statüsünü arkadaşlar. Bu yeni lafımız. Bu enayi kameramanı dinlemeyin. <laughs> Ay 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 like mummy kettle. Her neyse arkadaşlar. Son bu tatlı kediyle videomuzun sonuna gelelim. Dün Neighborville'daki en güçlü bitki bu diyorlar. Mantar diyorlar. Ama benim bezelye de çok güçlü ama. Ama bu daha çok güçlüymüş. Her neyse. Ayrıştırma. Ayrımcılık yapmayın, ırkçılık yapmayın. <laughs> Ya kameraman gülmesi de benim de gülmemi getiriyorsun. Her neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Şimdilik görüşürüz. Bay bay. La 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 la.